Hidayet Usta dışarıdaki masa siparişini bekliyor. Neslihan Hanım, siz burada... Yani hoş geldiniz.
Keşke hoş bulsaydım Bülent.
Ne ikram edeyim size? Tantuni yer misiniz? Çok rağbet görüyor bu ara.
Demek bu işlere merak sardın ha? Senin durumunu düşündüğümüzde bu gelecek planlaman falan çok doğru hamleler. Bravo, tebrik ederim.
Beğendiniz mi gerçekten? Yani yapacak çok şeyim var. Mesela dekorasyona mutlaka bir elimi değdireceğim. Bir de dışarıya diyorum şöyle yenilikçi bir tasarımla belki 3-5 yenilik.
Yap yap. Yap, mutlaka yap. Mutlaka oyalanacak bir şeyler çıkar kendine. Çünkü bütün bu saçmalıklar sona erdiğinde ve bu beyhude çabanız sonuçsuz kaldığında kendini kapının önünde bulacaksın.
Neslihan Hanım ben...
Artık tantunileri de Yalçın'la birlikte yersiniz. Bülent. Ama güzel olmuş. Bravo.